Merhaba arkadaşlar, Açık Lise T V'de Başarı Hikayeleri bölümünde yine bir Açık Lise öğrencisi ve yine bir güzel bir hikayeyle karşınızdayız. Merhabalar, hoş geldiniz. Kendinizi bir tanıtabilir misiniz?
Merhaba hocam, Recep Sulamış ben. Ee, İstanbulluyum. Samsun on dokuz Mayıs Üniversitesi Özel Eğitim Bölümü son sınıf öğrencisiyim.
Evet e, Recep, on dokuz Mayıs Üniversitesi son sınıf. Peki Recep, Açık Lise ile e, ne zaman tanıştın? Açık Lise serüvenin nelerdir? E, daha önceden hiç örgün lise okudun mu? Bunlarla ilgili bilgi alalım.
Ee, daha önce hiç örgün bir lise okumadım. iki bin sekiz ortaokul mezunuyum. Ee, altı yedi yıllık bir ara verdikten sonra açık öğretime başlamak gereği duydum. Ee, iş yaşamının zorluğunu, e, kendimde fark edip yeniden bir okula yönelme hevesi buldum kendimde. Ee, bu, bu süreçte yeniden okula başlamak istedim.
Kayıt oldun, Açık Lise'ye kayıt oldun ve devam ettin. Peki Açık Lise'ye kayıt olduğun dönemlerde Açık Lise ile ilgili bir bilgin var mıydı? Geçişler, işte ders notları nasıl, sınavlar nasıl, kaç puanla geçiliyor?
Ee, hiçbir bilgim yoktu. Ee, iki bin on ikide, e, özel bir kurs bulup bu kursta gerekli bütün bilgileri edindim. Bu süreçte, e, sürece başladım. Ee, bana çok güzel rehberlikler yapıp çok güzel yollar gösterdiler. Neler yapabileceğimize dair her şeyi orada öğrendik. Ee, açık öğretim süreci çok güzel ve kolay bir süreç olarak insanlara önerebiliriz.
Peki açık öğretimde okuduğun dönemde e, sadece açık liseyle mi ilgileniyordun yoksa çalışma hayatın var mıydı, çalışıyor muydun?
Ee, benim sekiz yıllık bir çalışma geçmişim oldu. Ee, hafta içi işe gidip hafta sonları kursa gidiyordum. Akşamları her akşam düzenli bir şekilde bir iki saat derslerime zaman ayırıp, e, bu şekilde çok başarılı olarak bir yerlere gelme, geldim.
Peki Recep, e, üniversite hayalin var mıydı senin açık lise okurken? Yoksa ben açık liseyi bitireyim, lise diplomasını alayım bana yeterli mi diyordun?
İlk etapta sadece liseyi bitirip, e, lise mezunu olarak bir yerlerde çalışmak, e, gereği duyuyordum.
Hedefindi. Hı hı.
Hedefim vardı. Ama bu yola girdikten sonra kendimdeki ışığı ve motivasyonumu fark ettikten sonra daha üst düzeylere gelebileceğimi fark ettim. Çünkü bu, e, insan kendisini herkesten daha iyi tanır.
Hı hı, doğru.
Kendindeki ışığı gördükten sonra belli bir yerlere gelebilmek için daha fazla gayret ve amaç için çalışıyorsunuz.
Açık lise mezunu olarak üniversiteye gittiğinde bu farkı görebildin mi? Keşke ben örgünde okusaydım daha iyi kelimesini kullandım mı? Yani açık lisedeki bilgiler senin için yeterli oldu mu üniversite okumanda?
Ee, şöyle söyleyebilirim hocam. Diğer arkadaşlarımdan, e, daha çok artılarım olduğunu söyleyebilirim. Çünkü açık öğretimde biz hızlandırılmış, e, ham bilgiyle mezun olduk. E, birçok alandan, Sade bilgiler ve doyurucu bilgilerle mezun olduğumuzu söyleyebilirim. Ve oradaki arkadaşlarımdan daha başarılı olduğumu da söyleyip ekleyebilirim.
Yani şu anda daha başarılısın. E bunun da sebebini açıkça da kendin öğrendiğin için kendi öğrenilen bilginin daha faydalı olduğunu söylüyorsun.
Daha faydalı olduğunu söyleyebilirim.
Peki yaş farkı var mı? Ya da bu öğrenciyi rahatsız ediyor mu? Daha doğrusu açık liseden üniversiteye geçen öğrenciler için.
Ee, kesinlikle hayır. Ee, üniversite yaşamında e, yaşım yirmi beşti ben üniversiteye başladığımda. Benden çok daha büyük insanlar vardı. Meslek sahibi, memur olan insanlar da geliyordu. Üniversitede yaş sınırının olmadığını düşünüyorum.
Ya bu sadece senin değil, herhalde bütün Türkiye'deki üniversitelerde yaş sınırı çok şey değil.
Yok.
Çünkü şöyle sorular geliyor bize. Hocam ben işte otuz beş yaşındayım, liseyi bitirdim, üniversiteyi okuyayım mı okumayayım mı kafamda çok soru işareti var. Her yaştan insanların olduğunu söylüyorsun.
Evet.
Peki şimdi biliyorsun sen Açık Lise T V'nin eski sitesini de biliyorsun. Şu an yeni sitesine bir göz attın mı, inceleme fırsatı buldun mu? Ve aradaki farkı soracağım ben aslında.
Tabii hocam arada e, çok büyük bir farklılık var. Ben iki bin on ikide sizin sayfalarınızı incelediğim zaman, oradan ders çalıştığım zaman sadece sitenizde duyurular ve soru kısımları vardı. Soru çözerdik oradan. Ama bugün e, sitenizi incelediğim zaman konu anlatımlarınız var, soru çözümleriniz var ve öğrencilerin en çok işine yarayabileceği ders notları var.
Hı hı.
Ve bu ders notları konu anlatımlarıyla birebir gidiyor. Bu öğrenciler için kaçınılmaz bir nimet, çok büyük bir e, fırsat.
Fırsat diyorsun. Peki son olarak şu soruyu soruyorum. Açık lise öğrencilerine tavsiyelerin nelerdir? Ve <clears throat> büyük ihtimalle sana da bu sorular sorulmuştur. Bu yaşta neden okuyacaksın? Ne gerek var? Bunları alalım senden.
Bu yaşta neden okuyacaksın? Ee, bu tarz sorularla çok karşılaştım. Özellikle ailem ve yakın çevrem tarafından e, çok fazla bu soru yüzüme çarpıldı. Ama e, herkes kendi içerisinde bir şeyler yaşamak istiyor. Bir yerlere gelmek istiyor. Belli bir başarıyı yakalamak istiyor. Bu başarı için e, çalışmak gerekiyor ve sizden yapamayacağınızı bekleyen insanlara karşı da başarılarınızı onlara gösterdiğiniz zaman sizle gurur duyuyorlar. E, ve bu sözlerinden dolayı da e, pişmanlık duyup sizi daha çok desteklemeye başlıyorlar bu sefer.
Pişman oluyorlar. Peki açık lise öğrencilerine tavsiyen nelerdir?
E, bu yola girdiyseniz eğer e, uzun ve zorlu bir süreç olarak görünüyor. Ama e, kesinlikle zor değil. Çünkü bu yola girdiğiniz zaman e, internet sayfalarında Açık Lise T V buna öncülük ediyor. E, bütün bilgileri, ders konularını, notları çok rahat ulaşabiliyorsunuz.
Rahatlıkla ulaşabilirler.
Hiçbir şekilde zorluğu yok. Yeter ki e, azimli olun ve bu yolda yürümek isteyin.
Recep çok çok teşekkürler. Evet arkadaşlar, bir başarı hikayesinin daha sonuna geldik. Ee, görüyorsunuz öğrencimiz hiç örgün eğitimde okumamış, direkt açık liseden mezun olup ve şu anda çok iyi bir üniversitede, çok iyi bir bölümde ve aslında bir öğretmen artık kendisi. Bu sene son sene bitiriyor ve seneye de bizlerin camiasına katılacak inşallah.
Evet.
Tekrardan görüşmek üzere, hoşça kalın.
Hoşça kalın, görüşmek üzere.